Van Gölünde Akşam. Bulutlar küme küme, dağlar ufka yaslanmış. Çekilmiş gün ışığı, mavi sular paslanmış. Süzülmüş yumak yumak, köpüklerden dışarı mahzun gözlü martılar dalgalarla ıslanmış. Kaburga kemikleri fırlamış duvarlardan, kale yorgun başıyla Van Gölü'ne yaslanmış. Otların sarardığı bu güz akşamı bilmem, gönül hangi şarkının namesiyle hislenmiş. Sessizce mırıl mırıl, dalgaları uzaktan seyrederken kuş gibi uçmağa heveslenmiş. Taş gibi ağır yazık, koldan kanattan yoksun, vazgeç ey deli gönül, vazgeç diye seslenmiş.